Vallahi aslında çok iyi oldu böyle gelmemiz. Değişiklik oldu yani. Bence böyle arada bir dışarı çıkalım.
İlyas, dalga mı geçiyorsun?
Allah Allah, ben şimdi niye dalga geç? Ya Cemre bak görüyorsun, güzel bir şey söylüyorum, inanmıyor. Daha ne yapayım ben?
<laughs> Yok canım. İnanmıyor değil de İlyas sanki daha sık mı duymak istiyor? Değil mi Özgür?
İlyas'ın bir özelliği vardır. Pek kimse bilmez. En güzel duygularını bile alaycı bir şekilde söyler. Gerçek mi değil mi anlayamazsın.
İlyas'ın bir özelliği daha var.
Allah Allah.
En kötü duygularını kimseden saklamaz. Herkes anlar.
Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın da bu masada niye benim duygularım konuşuluyor? Biz buraya sizin için gelmedik. Sizin duygularınızı konuşmamız gerekmiyor mu? Misal siz ne zaman ilerleyeceksiniz? Ne zaman evleneceksiniz?
Vallahi İlyas, ben hemen bir an önce diyorum. Ama Cemre sizden sonra olsun diye düşünüyor.
Bak Cemre beni tanımaz ama sen doğrusunu düşünüyorsun. Hadi gidelim ya. Kahvelerimizi de otelde içeriz. Şimdi niye diye soracaksın. Çünkü benim kahvemi en iyi bizim otelde yapıyorlar.
Ben bir çocukları göreyim. Şu telefonunu versene koçum.
Tabii abi. Dönerlerse ne diyeyim abi?
Tanımadığın numaraları açma koçum.
Tamam abi.
Şimdi kalkıyoruz Fahri Baba.
Kalkmayın İlyas.
Bir dakika. Niye?
Mekanın ilerisinde bir arabada 4 kişi oturuyor.
Nasıl bir araba? Gelsin bakalım.
Kalkmıyor muyuz?
Siz gidiyorsunuz, ben kalıyorum. Kalk.
Bir şey mi oldu İlyas?
Delikanlı. Hazırlan.
Emret abi.
Buranın arka çıkışı vardı değil mi?
Var abi.
Tamam. Sen kızları al, arka çıkıştan gidin.
Ne oldu İlyas?
Bir şey yok ya, siz gidin ben geleceğim.
İlyas, bir sorun varsa sen git. Ben kalırım.
Eyvallah da gerek yok. Siz gidin ya, tedbir.
Hadi kızlar.